Hükümdar Spor, lay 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 lay. Hükümdar Spor, lay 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 lay. Hükümdar Spor, lay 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 lay. Hükümdar Spor, lay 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 lay.
Evet sayın seyirciler, Hükümdar Spor SANPİEROO maçı başladı. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Kalecinin müdahalesi var orada. Mehmet'e vurdurtmadı. Sonrasında kontrol etti. Başlattı şimdi topu. Sağ tarafa doğru. Osman girdi orada araya. Gökhan. Mehmet. Fatih'e doğru bir pas hızlı. Out. Mehmet kaptı topu. Fatih verdi tek pas. Tekrardan Fatih'e. Fatih vurdu dışarıda. Maç hızlı başladı sayın seyirciler. Tempolu ve tansiyonu yüksek bir maç olacak. Öyle gözüküyor şu ana kadar. Önde pres var San Piero'nun. Hükümdar çalmaya çalışıyor topu. Orada ayağa bir müdahale yok. Oyun devam ediyor Ömer. Verdi Fatih'e. Fatih vurdu, kaleci. Şimdi Hükümdar Spor uzaklaştırdı topu. İçeriye doğru bir pas. Bomboş kale ve gol sayın seyirciler. Hükümdar Spor bir sıfır önde. Hızlı başladı maç. Tribünler coştu. Emre'nin golüyle bir sıfır öne geçti Hükümdar Spor. Maç çok tempolu şu dakikaya kadar. Orada tellerde bir mücadele var. Gökhan koştu. Orada Gökhan'a yapılan müdahale faul. Ömer topun gerisinde kaldırdı içeriye doğru. Defans izin vermedi. Ömer tekrardan gönderdi içeriye. Yine defans kesti orada. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Emre verdi sol tarafa. Bir şut uzaklardan kaleci. Halil verdi Emre'ye. Emre'den şık bir hareket. Geriye döndü. Orada Fatih'in bir müdahalesi var sayın seyirciler. Gol. Eyüp ilerliyor. Gökhan kesti orada. Şimdi Gökhan süratli bir şekilde ilerliyor. Gökhan vurdu dışarıda. Serbest vuruş kullanılacak. Uzak noktaya doğru. Göğsüyle kontrol etmek istedi. Şimdi şut pozisyonu arıyor kendine. Geçemedi orada. Eyüp gönderdi içeriye doğru. Olmadı. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir Mehmet.
Mehmet gönderdi uzak noktaya. Ömer vurdu. Mükemmel bir vuruş. Kaleciden güzel bir kurtarış. Şimdi hızlı hücum şansı olabilir. Emre ilerliyor. Gönderdi. Osman kesti orada.
Kendi arkadaşı çarptı.
Fatih. Fatih ilerliyor. Fatih'ten Mehmet'e gelmedi. Mehmet kaptı orada topu ama. Sonrasında Mehmet'e yapılan bir müdahale var. Faul. Tehlikeli bir nokta. Gökhan kullandı. Emre kafayı vurdu. Şimdi Mehmet. Gökhan'a gönderdi topu. Gökhan Fatih'e. Fatih'e vurdurtmadılar orada. Eyüp'te kaldı top. Eyüp gönderdi sol tarafa. Bir önceki pozisyonda yapılan müdahale faul. Mehmet kaptı topu. Şimdi Ömer vurdu. Ve gol sayın seyirciler. Ömer'in golü. bir bir oldu durum. Tebrik ediyoruz Ömer'i. Ömer'in şık golüyle bir bir oldu durum. Şimdi topun gerisinde geriye doğru kullandı serbest vuruşu. Osman şişirdi topu içeriye doğru. Fatih için yüksek bir top. Gökhan kaldırdı içeriye doğru. Defans kesti orada. Mehmet orada kaptı topu. Hakan gönderdi şimdi Fatih'e doğru. Fatih göğsüyle indirdi Ömer. Ömer'den tekrardan Fatih'e. Fatih vurdu dar açıdan kaleci. Korner. Fatih'e doğru. Fatih alabilecek mi önüne? Alamadı orada. Şimdi Emre gönderdi uzak noktaya. Selim. Selim sıyrıldı, şut pozisyonu arıyor. Gökhan kesti orada. Selim koştu, geri aldı topu. Güzel hareketler. Verdi şimdi sağ tarafa Erdinç. İçeriye veremedi. Osman kesti. Oyun devam ediyor. Osman. Osman sürüyor topu. Orada tek başına Osman, iki kişinin presi var. Karambol devam ediyor. Hükümdar uzaklaştırdı topu. Bir önceki pozisyonda yapılan müdahale faul. Hükümdar Spor serbest atış kullanacak. Erdinç hemen kullandı Emre'ye. Emre vurmak istedi. Mehmet kesti. Fatih. Oyun devam ediyor sayın seyirciler, avantaj. Erdinç verdi sağ Selim'e.
Devam et.
Ömer kesti orada.
Hocam hocam bir dakika hocam. Hocam
Fatih'te şimdi top. Orada bir sakatlık var. Umarız ciddi bir şey yoktur. Halil. Halil'in ciddi bir şey yok. Şimdi pas vermek istedi. Gökhan girdi araya. Gökhan çok süratli. Ayağından fazla açtı dışarıda. Out. Hakan kesti orada şimdi Fatih. Fatih içeriye vermek istedi. Eyüp var orada. Eyüp sağa verdi Selim'e doğru. Selim vurdu. Mükemmel bir şut. Az farkla dışarıda. Mehmet içeriye doğru gönderdi kaleci. Hemen başlattı eliyle Emre. Emre kurtardı topu sağ tarafa gönderdi Selim'e. Selim'den Erdinç'e. Erdinç tek pas düşündü. İstediği gibi veremedi pası. Şimdi Mehmet. Ömer. Ömer vurdu. Kaleci kurtardı. Korner. Korner kullanıldı hemen. Orada Fatih çok net bir pozisyonu kaçırdı sayın seyirciler. Şimdi Mehmet vurdu. Halil çizgiden çıkardı. İnanılmaz bir pozisyon. Hızlı hücum şansı olabilir şimdi Selim. Gönderdi sol tarafa Emre'ye doğru. Hükümdar çoğalamadı hücumda. Emre şut pozisyonu var kendine vurdu. Dışarıda. Eyüp kesti orada. Şimdi Dinçer. Selim. Emre'ye gönderdiler. Orada elle müdahalesi var Hakan'ın sayın seyirciler. Tehlikeli bir nokta. Serbest vuruş kullanacak Hükümdar Spor. Evet, Dinçer var topun gerisinde. Üçlü bir baraj kuruldu. Hakem şimdi verecek işaretini verdi. Dinçer geliyor. Pas düşündü. Emre vurdu. Defanstan döndü. Emre. Emre de top hala içeriye doğru gönderdi. Hakan'ın müdahalesi var orada. Şimdi Fatih. Fatih sıyrıldı. Fatih'ten bir çalım düşüncesi daha. Oyun devam ediyor. Halil kaptı topu. Halil gönderdi Emre'ye. Emre kurtardı. Emre vurdu. Dışarıda. Halil verdi Eyüp'e. Eyüp pas düşündü. Orada riskli hareketler. Fatih kaleyle karşı karşıya kalmıştı. Eyüp koştu yetişti orada. Kritik bir müdahale. Korner. Ömer kullanıyor korneri. Yerden denedi. Gökhan vurdu kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci. Şimdi kontra atak şansı. SANPİEROO kaptı topu Fatih'le. Fatih bıraktı Mehmet'e. Mehmet vurdu kaleci. Top yine Sampiero'da Mehmet. Bu sefer korner sayın seyirciler. Korner kullanıldı hemen yerden bir şut Ömer'den dışarıda. Selim. Gökhan kesti orada. Şimdi Ömer. Ömer ilerliyor. Orada Fatih'e bir müdahale var. Avantaj. Ömer vurdu. Kaleci son anda çıkardı sayın seyirciler. Sonrasında Ömer'e müdahale var. Faul. Dinçer ikinci yarı başladı sayın seyirciler. İlk yarı sonucu bir bir. Her iki takıma da başarılar diliyoruz. Orada Ömer kurtardı topu. Ömer ilerliyor. Çizgiye kadar indi. Fatih vurdu kaleciden güzel bir kurtarış daha.
Selim vurdu uzaklardan kaleci. Güzel bir vuruş izledi. İkinci yarıda hızlı başladı. Halil kullanıyor serbest vuruşu. İçeriye doğru yükseltti topu. Hakan kesti orada. Şimdi Mehmet. Mehmet ilerliyor. Mehmet vurdu uzaklardan. Kaleciden güzel bir kurtarış. Korner hemen kullanıldı. Fatih aldı şimdi önüne. İçeriği düşündü. Emre kesti orada, bir korner daha. Gökhan kullandı korneri uzak noktaya doğru. Mehmet kafayla indirdi. Ömer vurdu. Defanstan döndü. İkinci pozisyon. Mehmet vuramadı. Bir korner daha sayın seyirciler. Bir korner daha kullanıyor SANPİEROO. Üçüncü korneri olması lazım üst üste. Yine vurdurtmadılar. Şimdi hızlı hücum şansı. Mehmet'in orada bir müdahalesi var sayın seyirciler. Faul. Emre verdi Dinçer'e. Dinçer'den tekrardan Emre'ye güzel paslaşmalar. Adem kesti orada. Şimdi Adem'de top. Gökhan uzaklaştırdı. Halil'de kaldı top. Halil sakladı topu, kaybetmedi. Halil'e yapılan müdahale faul. Eyüp ilerliyor. Eyüp vurdu kaleye, dışarıda. Hakan vuracak gibi gözüküyor. Vurmadı, verdi Fatih'e. Fatih vurdu. Kaleciden mükemmel kurtarış. İkinci pozisyon ve gol. Fatih'in golü sayın seyirciler. iki bir oldu durum. SANPİEROO iki bir önde. Fatih'in golü. Evet, Fatih'in golüyle iki bir öne geçti SANPİEROO. Hükümdar korneri kullandı. Sonuç çıkmadı. Şimdi Eyüp verdi Dinçer'e. Tekrardan Eyüp. Kapattılar orada. Şimdi Fatih kurtardı topu. Ömer. Ömer'den güzel bir hareket. Ömer vurdu uzaklardan, kaleci. Korner kullanılıyor şimdi. Yerden kullandılar. Halil vurdu. Defanstan döndü. Uzaklaştırdı SANPİEROO topu. Şimdi kontra atak şansı. Kaleci yerinde çıktı orada. Hızlı da bir pas geldi. Şimdi Erdinç verdi sağa. Selim'den şık hareketler izledik. Top oyunda. Gökhan'a yapılan müdahale faul. Emre verdi pasını, bir voley denemesi. Defanstan döndü. Şimdi Fatih. Gökhan tekrardan Fatih. Ömer'e bir güzel bir pas. Ömer vurdu kafayı, kaleci. Eyüp. Eyüp ilerliyor. Eyüp kaleyi düşündü. Dışarıda. Halil. Erdinç. Tekrardan Halil. Tekrardan Erdinç sola, Emre'ye bir pas. Emre Selim'e doğru gönderdi. Selim vurdu, kaleci. Ömer'de top.
Ömer, Ömer, Ömer.
Ömer geriye döndü Gökhan'a. Gökhan sıyrıldı. Gökhan'dan Ömer'e. Ömer'den bir topuk pası. Gökhan vuracak. Vurdu. Halil'den döndü orada. Şimdi hızlı hücum şansı. Selim.
Orada Selim'e sert bir müdahale var sayın seyirciler. Evet, oyun bir süreliğine durdu sayın seyirciler. Gökhan'ın sakatlığı vardı. Şimdi devam ediyor. Emre kullanacak serbest vuruşu. Barış'ın müdahalesi var orada, korner. Emre kullandı serbest vuruşu. Bir kafa dışarıda. Eyüp. Eyüp gönderdi sol tarafa, Gökhan kesti. Orada Eyüp kesti. Şimdi şut pozisyonu. Bir şut defansa çarptı. Emre koşuyor. Emre içeriye doğru gönderdi. Hakan'la top. Hakan verdi Ömer'e. Orada Eyüp kesti. Fatih'e gelmesine izin vermedi. Top bir o takımda bir bu takımda bu dakikalarda. Şimdi bir şut Selim'den üst direkten döndü. Sonrasında oyun devam ediyor sayın seyirciler. Ömer kullandı. Eyüp kesti orada. Şimdi Emre. Oradan Hakan'dan kritik müdahale sayın seyirciler. Şimdi Dinçer Emre'ye gönderdi. Adem kesti orada. Adem verdi Ömer'e. Ömer sıyrıldı. Orada Halil var. Yetişti topa. Saklıyor topu Halil. Döndü kaleciye kadar. Şimdi Eyüp. Eyüp'ün pası Selim'e gelmedi. Adem kesti orada. Fatih tek pas düşündü, olmadı. Eyüp'ün elle müdahalesi var sayın seyirciler. Ömer kullanacak. Ömer vurdu dışarıda. Dinçer verdi Emre'ye. Gökhan kesti orada. Top hala Hükümdar Spor'da. Halil. Emre. Emre kurtardı topu. Verdi Dinçer'e. Dinçer şut pozisyonu bulamadı. Şimdi Emre vurdu uzaklardan. Dışarıda. Eyüp sürüyor topu. Hücuma kadar getirdi topu. Şimdi geriye döndü Halil'e. Halil vurdu kaleye. Dışarıda. Gökhan sıyrıldı. Gökhan süratli bir şekilde ilerliyor. Ayağından açtı. Dinçer kaptı topu. Şimdi Halil. Halil verdi sağ Selim'e. Selim vurdu kaleye. Yine direkten döndü sayın seyirciler. Direkleri geçemedi Hükümdar Spor. Şimdi Dinçer. Fatih'ten kritik bir müdahale orada. Selim bir kez daha vurdu. Defansın müdahalesi var. Korner. Korner kullanıldı hemen ve gol! Emre'nin golü. Beraber oldu durum. Fatih. Eyüp kesti orada. Eyüp'ten sağ Selim'e.
Selim kurtardı topu. Selim uzaklardan vurdu dışarıda. Emre var topun gerisinde. İçeriye doğru bir orta. Şut karışımı bir vuruş. Kaleci son anda kurtardı. Sonrasında out. Hakan gönderdi. Emre kesti. Hükümdar yükleniyor bu dakikalarda. Bir şut. Kaleciden mükemmel bir kurtarış. Hemen kullanıldı korner Halil. Bıraktı Dinçer'e. Dinçer vurdu. Direkten döndü. SANPİEROO bir kişi eksik oynuyor. Bunu da hatırlatırım. Sonrasında bir şut yine kaleci. Gerçekten maçın heyecanı iyice yükseldi bu dakikalarda. Emre'den Dinçer'e güzel bir pas. Sonrasında Emre vurdu kaleci. İkinci pozisyon yine kaleci kontrol etti orada. Hakan Gökhan'a göndermek istedi. Gökhan bıraktı Ömer'e. Orada bir anlaşmazlık var. Şimdi hızlı hücum şansı. Eksik yakaladılar. Şimdi Emre. Emre verdi sol tarafa. Tekrardan Emre vurdu ve gol! Emre'nin golü sayın seyirciler. Hükümdar Spor iki birden üç iki öne geçti. Emre'nin golü. Emre'nin golüyle üç iki oldu durum. Gerçekten seyir zevki oldukça yüksek bir maç izliyoruz sayın seyirciler. İki takım da çok iyi mücadele ediyor. Şimdi Selim. Selim sıyrılma düşüncesinde, top hala Selim'de. Dinçer boş. Selim verdi Dinçer'e. Dinçer verdi pasını. Adem kesti orada. Sonrasında Ömer uzaklaştırıyor. Fatih alamadı önüne. Fatih'in yüzüne bir müdahale var. Gol. Artık her pozisyon altında yerinde sayın seyirciler. Son dakikalara giriyoruz. Gökhan kullandı serbest vuruşu. Direkt dışarıda out. Emre kullanacak korneri. Biraz bekliyor Emre. Şimdi kullandı uzak noktaya doğru. Halil vurdu voleyi. Dışarıda. Selim kullanıyor serbest vuruşu. Direkt kaleye vurmayı denedi. Ömer barajdaydı. Barajdan döndü top. Şimdi Halil yükseltti Emre'ye doğru. Emre'den güzel bir kontrol, sıyrıldı. Verdi sağ tarafa Selim'e. Selim aldı topu. Adem'in presi var orada. Top hala Selim'de. Oyun devam ediyor sayın seyirciler. Şimdi Fatih'e doğru bir pas. Gerçekten bir kişi eksik olmanın etkisini çok fazla hissediyor SANPİEROO. Şimdi Emre vurdu. Dışarıda. Gökhan kurtardı topu. Sonrasında Dinçer yetişti orada. Top Ömer'de. Ömer sıyrıldı. Ömer vurdu. Halil.
Şimdi Eyüp. Eyüp yükseltti. Çok güzel bir pas. Dokunamadı orada. Out. Fatih aldı topu. Gökhan. Gökhan sıyrıldı. Şut pozisyonu. Fatih. Gökhan. Tekrardan Ömer vurdu. İnanılmaz bir pozisyon kaçtı sayın seyirciler. Çizgiden çıkardılar topu. Gerçekten çok net bir pozisyon kaçtı. Şimdi Selim sıyrıldı. Hızlı hücum şansı eksik yakaladılar. Selim ilerliyor. Net bir pozisyon bu sefer Hükümdar Spor adına kaçtı. Aytekin vurdu. Kaleci. Halil verdi Emre'ye. Emre ilerliyor. Emre çekti, vurdu. Dışarıda. Adem verdi, gönderdi sol tarafa. Şimdi Gökhan içeriye gönderdi. Kaleci uzaklaştırdı. İkinci pozisyon dışarıda. Korner kullanıldı hemen. Top Selim'de kaldı. Selim kurtardı topu. Selim ilerliyor. Vurdu. Dışarıda. Hakan verdi Gökhan'a. Gökhan sıyrıldı, ilerliyor çizgide. Top hala Gökhan'la. Ayağından biraz açtı. Şimdi Adem'de kaldı top. Adem kaybetmedi topu. Kaybetseydi çok kritik bir pozisyon olabilirdi. Korner. SANPİEROO yükleniyor bu dakikalarda sayın seyirciler, artık son dakikalar. üç iki gerideler. Kullanıldı korner. Ömer kurtarma düşüncesinde topu Eyüp uzaklaştırdı. Şimdi Selim koşuyor. İçeride Aytekin bomboş. Selim gönderdi Aytekin'e. Aytekin kurtardı topu. Aytekin vurdu ve gol. Gol sayın seyirciler. Hükümdar Spor farkı ikiye çıkardı. Sampiero'nun işi artık mucizelere kaldı. Derken maç bitiyor sayın seyirciler. Hükümdar Spor maçı kazanmasını biliyor. Her iki takımı da tebrik ediyoruz.